Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Türkmen Okulu'nda birinci olan öğrencimizi ve onun hocasını takdir etmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle Tacil Evi sorumlusu Sayın Azat Küreci Bey'i ben sahneye davet etmek istiyorum. Daha fazla konuşmasını yapması için buyurun.
Hoş gelipsiz, bazı kardeşler. Tabii bugün Türkmen okulları için önemli bir gündür ve tarihi bir günde sayarıq. Bir Azat Hoca'ya çok memnun olduk. Böyle bir ciddi illərdir ders verir. Böyle bir başarılı bir öğretmendir. Ve Zehra Hanım'a da çok başarılıqla 100 gətirən Türkmen okulunda. Ona da çok başarılar dilerim ve çok da memnun olduk. Tabii bakın, burada Türkmen okulu illərdir maraklıydı. Bir öğrencimiz bir maddede, bir derste 100 gətirsin. Bugün bile eskiden bir talaba da gətirdi eskiden. Mənim talabanıydı. O da aynı matematikteydi. Ama mesela bugün bir sürü zamandı Türkmen okullarında çok bir kırğınlık vardı. Bugün bu başarılılık məncə bu kırğınlığı kırdı. Tabii 100 gətirmək də önemlidir. Yani bu öğretmen %100 dersini verip yüzlük talabaya öcrədibdir, yani ders öcrədibdir. Və bu talaba da, bu öğrenci de yüzlük kadar okuyup onun için 100 gətirib. Bu önemli bir şeydir. Manası burada bir eğitimde biz bakın iki taraf çok önemlidir. Bir öğretmen, bir de öğrenci. Eğer öğretmen %100'lükse ders versin ve öğrenci de %100'lükçe oxusa bu başarılılık kaydedir. Bugün Türkmen okulunda diğer derslerde de aynı bir şekil %100'lükse ders verilirse, %100'lükçe de okunursa o bir derslerde de o zaman onlarda da 100 gelir. Mesela Zehra Hanım'a sordum. O bir puanları necədir? Başarılıydı. Ortalama %92'si var. Bu Türkmen okulları özellikle bir ikisi de bir çok başarılıdır. Gerçekten. Tabii bugün bizde manevi bir şeydi. Bugün bakın biz size bu plaketi veririk. Bu bir takdirdir. Tacil evi gönüllü bir yerdir. Yani Türkmenler burada gönüllü toplanırlar burada. Gönüllü insanların takdiridir siz için. Türkmen okulları bizim göz bebeğimizdirler. Ve böyle bir öğretmenimiz de varsa, böyle bir öğrencimiz de varsa bizim için gurur duyarız.
Onun için isterik bütün öğretmenler Azad Hoca gibi olsun ve bütün öğrenciler de Zehra Hanım gibi olsun. Bakın bugün ne güzel bir münasebetti. Türkmen okullarının bir adım atmaktır. 92 puan getiren ve matematik dersi de 100 alan ve matematik dersi de 100 derslik veren Azad Hoca'ya gene de diyoruz, çok memnunuz. Dilimiz uzun etti, başımız üstə getdi ve Zehra Hanım'a da diyoruz, dilimiz uzun etti, başımız üstə getdi. Bu takdirnameler de bugün manevi bir meseledir. Bunun çok anlamı var. Bakın bugün bu YouTube'a gider, Facebook'ta anar. Bütün öğrencileri seni taklit etsin ve bütün öğretmenler de seni taklit etsin. Bu takdirname de istirik bu şekillerde takdirname dağıdaq. Beleşten dağıtmırıq. Bir öğretmen illərdir özünü yorumturur, ancaq bir takdirname alsın. Yox, hər gələnə bir takdirname verək. Ya hər öğrenciyə bir takdirname verək. Kimə takdirname veririk? Yüzlükçə dərs veribdir. İllərcə canı gönüldən dərs verən sağlam bir adama takdirname veririk. Özünü yetiştirən, bu Türkmen okullarının qırğın günlərində 100 gətirənə, 92 puana gətirən, ona takdirname veririk. Onun için bunun anlamı var. Bugün bu takdirnamanı bizim içimizden, gönlümüzden bu takdirnamanı size veririk. Siz de istirik gönlünüzden bu takdirnamanı bizden kabul edersiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz, memnun oldum.
Bu fırsatı bana verdiği için çok teşekkür ederim Azad Hocam. Gerçekten de bugün hem gururluyum hem bir tarafta da üzücüyüm. O da nedir? Gururluyum. Bu da Zeri kimin bir neçə öğrencilerimiz de vardı. Yaklaşık olarak yani bir iki maddede geçen ildə qalıbdı, bir imtihan veriblər. Sayıları 11'e yetişir yani. O 6-cını bitirenler. Bu çok çok gurur vericidir. Bu bizim taraftan da. Ama mıncaydan bəsdir? Yox, mıncaydan bəs deyil. Çünkü biz Türkmen məktəbinə biz belə alışmadıq, biz belə görməmişik. Çünkü bizim sağ olsun ustadlarımız buradadır. Biz də onların talabasıyıq. Ustadımız buradadır, ustadlarımız buradadır. Birkaç arkadaşımız da aynı burada, aynı okullarda, aynı rəhlələr üzərində oturduk. İşte biz də Türkmen məktəbini bitirdik də indi aynı Türkmen məktəbinə xidmət edirik. Burada hər vaxt bir olumsuz bir hərəkət var idi ki, Türkmen məktəbləri işte müstəqbəli yoxdur, ya da faşildir, ya da böyle bir şey deyilirdi. Amma asla ve asla mən bunu belə görmürəm mən. Biz hər vaxt buna inanaraq, bunu yaparaq bildik, yapırıq və davam edərik inşallah. Yəni burada əgər bir öğrenci, ustadımız dediği kimi matematik dərsində 100 gətiribsə, ortalaması da 92 isə, yəni bu məktəbdə bir şeylər var içində. Yəni bu bunun isbatıdır bu. Mən bunu hər vaxt bu müadiləni gətirirəm göz önünə. Geçen il Ədəbiyyədə 6-cıda bir qız bir oğlan nacihimiz var idi. Bir il bu ədəd oldu 11 dənə. Yəni əgər bir il içində 8-9 fazla edibse, üzerine koyulubsa, abi bu olur başarı. Bu da neye delalettir? Yani bir gün eğer eğitime, Türkmen məktəblərə destəyimiz daha fazla ettiğimiz takdirde olumsuz şeyler atsaq bir tarafa, ihtimalı bu ədəd olsun 20 ya da olsun 30. Ama tekrardan ben burada deyirəm, gerçekten ben belə öğrencilerden az da olsa, bir neçə saatlik de olsa ders vermişsem bunlara da çok çok gururluyam. İnşallah Zeri kimin ya da diğer arkadaşlar kimin öğrencilerimiz de inşallah başarı kat eder. Öğrencilerimiz bunu bilsinler. Onu kalanlar da buradan deyirəm, imtihana, ikinci devr imtihana getməyibdir. Bazı qalıbdır, tək maddəsi qalıbdır. Ən azından 6-7 öğrenci bir maddəsi qalıbdır. Yəni bu nəyə dəlalətdir? Gələn il sadece o maddəni dərs verir. Həmin maddələri imtihan etməz. Bəs o maddədə girir imtihana. Yəni burada rica edirəm tekrardan nənə babalarımızdan, gənclərimizdən rica edirəm, oxuyun. Kimsə deməsin, Türkmen məktəbinin müstəqbəli yoxdur. Burada elhamdülillah Allahın şahidi bir çox buradadır, İman xanım buradadır, Zeri buradadır. Açdığımız dövrələrdən də məsələn, həmin dərslər üçün dövrə açılıbdır. Tələbələrdən də bir kuruş, bir şey kimsədən istənilməyibdir. Layazal da bir il də davam edir məsələn dövrələrdə. Əhya, kimya, fizya, matematik olsun, İngilizcə olsun, Kürtcə olsun. Ən iyi hocalar da gəlibdir. Ən iyi hocalar. Matematik hocası da bizim burada, Ustad Azad buradadır. Kürtcə hocası da ayrı məktəbdən gəlibdir. Sağ olsun, yəni indi dərs verir. Hiçbir şey özüm deyim, az çox az. Ha, əskiklik var Türkmen məktəbində, əlbəttə vardı. İnan ki, amma bunu etmə o qaidə. Bu qədər əskiklik Kürt məktəbində vardı, inan Türkmen məktəbində yoxdur əskiklik. İnan Allaha. Bunu hər vaxt şahidini da verirəm. Amma inşallah iyi müstəqbəl olur. Gənclərimizin, öğrencilerimizin yolu açıq olur inşallah. Mən dinlədiyiniz üçün çox çox təşəkkür edirəm. Təbriklər, sağ olsun.
Evet, şimdi de plaket dağıtım törenine geçiyoruz. Azat Haydar hocamızı sahneye davet ediyoruz. Azat Türeci Bey tarafından takdim edilecek kendisi. Azat Türeci Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Zeri arkadaşımızı çağırıyoruz plaketini alması için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Devam ettir yaşayacağız inşallah iyi. Sen de teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Tacil Evi sahibi Azat Bey'e teşekkür ediyorum. Ben Zerif, Türkmen Görevli Lisesi 12. sınıf mezunuyum. Mezun olmamda katkı sağlayan tüm hocalarıma, başta Azat Hocama teşekkür ediyorum. Sonrasında bize takviye kursu açan Muhammed Hoca'ya teşekkür etmek istiyorum. Tabii büyük destekleri oldu gerçekten. Bir eksikliğimiz olduğunda kesinlikle bize her zaman yardım etmişler. Azat Hoca'yı çok <laughs> rahatsız etmişim şahsen. Teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize müteşekkirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.